Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bizleri abone olup, beğeni atıp, yorum atarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Sizlerin desteğinize ihtiyacımız var. Bugün sizlerin karşısına şöyle kalonşa kızlarımla çıktım arkadaşlar. Burada şu an 3 farklı tür kalonşa var. Biri özel tür olan kalonşa, diğerleri de ithal, birisi de yerli olan kalonşa türü var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu sevgili dostlarım, bu mançi de herhalde, yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Bu öyle özel bir kalonşa arkadaşlar. Açtığında gerçekten çok güzel açıyor. Ve bunu yeni ektim. Siz biliyorsunuz, köklendirmeden ekmiştim. Ve ufaktan artık boyu uzamaya başladı. İyicene köklendi. Burada ise arkadaşlar hepimizin evinde olan kalonşa var. Burada ise yerli kalonşa var. Yaprakların farklılıklarını görüyorsunuz. Artık kış ayına geldiğimiz için sevgili dostlarım, arka tarafta da ufak çaplı bir ses var. O da benim küçük kızım, 9 aylık kızım, aylık kızımın bir sesi var sevgili dostlarım. Kusurunuza bakmayın inşallah. Şimdi sevgili dostlarım, artık şimdi konuyu toparlıyorum. Artık kış ayına geldik. Kalonşa çiçekleri yaz ayında açtıktan sonra 1-2 ay dinlenme süresine giriyor. Hepiniz bildiğiniz üzere. Dinlenme süresinden sonra Kasım ayından sonra açmaya başlıyor. Biz de zaten Ekim'i yarladık. Kasım ayına az bir süre kaldı. Gerekli vitaminlerini verdik. Peki gerekli vitaminler nedir arkadaşlar? Budanacak, eğer budamak istiyorsanız sevgili dostlarım, hala budama için geç bir süre değil. Hala budayabilirsiniz çiçeklerinizi. Eğer saksı değiştirmek istiyorsanız sevgili dostlarım, saksısını değiştirebilirsiniz. Yani bu sadece saksı değiştirmesi bahar ayına özel bir şey değildir. Çiçeğin zaten hastalanmıştır ve saksı değiştirme bu kışın ortasında kar yağdığında da olabilir. Ama zamanında hani yapılması, hani zamanında yapılsın diyoruz. Zamanında yapılmasını istediğimiz şeyler sevgili dostlarım, hani mesela bahar ayında işte saksı değişimi, toprak değişimi, hani yazın ve kışın daha güzel çiçek açsın, daha güzel olsun diye, ama mecbur kaldığımız zaruri ihtiyaç dönemlerinde sevgili dostlarım muhakkak değiştirmemiz gerekebiliyor saksılarımızı. Eğer saksılarımı ben yeni değiştirdim ama sulamamdan kaynaklı suladıkça toprak biliyorsunuz <laughs> ufak çaplı azalabiliyor. Azaldıkça sevgili dostlarım saksılarınızın boğazlarına bakın. Boğazlarınızı, saksıların boğazlarını doldurmayı ihmal etmeyin. Çünkü boğazları dolmazsa, toprak az olursa kök sallanması olur.
Ve içten içe kökler kırılır ve bu da çiçeklerinizi arkadaşlar hani faydasından çok maalesef zararları dokunabilir. Bunlara da dikkat etmeniz gerekir. Sizlere bu ufak bilgiyi de vereyim. Şimdi sulamaya geçiyorum artık arkadaşlar. Kış ayına geldiğimiz için sulamalar da değişiyor. Sonbaharda yani kış değil. Normalde her zaman sizlere ne diyordum? Sabahın erken saatlerinde veyahut da akşamın geç saatlerinde, yani karanlıkta sulayın, çünkü aşırı derecede havalar sıcak olduğu için sevgili dostlarım suladığınızda kökler sıcak olur. Normal soğuk su verdiğinizde bile kaynar su dökülmüş gibi etki eder demiştim. Ama şimdi işler tam tersine döndü. Artık havalar soğuduğu için sevgili dostlarım öğlen saat 12'de de sulayabilirsiniz. 1'de de sulayabilirsiniz. İkindinden sonra sulama yapmanızı önermiyorum arkadaşlar. Sulamalarınızı erken, çok sabah erken saatlerinde de yapmayın. Çünkü sabah saatleri soğuk bir saat olduğu için arkadaşlar öğlen yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü yani kökleri soğumaz, üşüme yapmaz bu sefer de. Bunlara dikkat etmenizi öneriyorum. Bir diğer konu ise kalanşo çiçeklerime her şeyi yaptım ama maalesef açtıramıyorum diyorsanız sevgili dostlarım, bugünkü kürümde sizlere onları anlatacağım. Arkadaşlar şimdi kışa hazırlık başladı bizde. Ne yaptık daha önce? Protein takviyesi verdik. Protein takviyesi neydi? Bir adet yumurtayı 1 litre suyun içine atıp komple karıştırıp 1 litre suyla çiçeklerimize verdik. Ama hayır, benim çiçeklerim zaten yaprakları parlak parlak, kökleri sağlam. Ondan sonra diyorsanız arkadaşlar yumurtanın beyazını 5 litre suyla karıştırıp bütün çiçeklerinize de verebilirsiniz. Kışa ön hazırlık olacak. Peki benim kapak fotoğrafımdaki resimle ondan bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar çiçek açtıracağımız zaman, yani çiçeğimizin açmasını istediğimiz zaman ne yapıyoruz? Şekerli kürler veriyoruz değil mi? Şimdi ben bugün şekerli kür vereceğim. Çiçeğimi ön hazırlık olarak açmasını isteyeceğim. Şimdi şekerli kürler olsun, diğer kürler verdiğimiz zaman işte toprak eskiyor diyorsunuz. Evet, doğru diyorsunuz. Toprak eskime yapar. Ama biz zaten her sene toprak değişimi yapıyoruz arkadaşlar. Muhakkak zaten her sene toprak değişimi yapmak zorundasınız. Toprak değişimi yapmadığınız takdirde zaten çiçekleriniz olmaz. Nasıl hani şeyimiz, mesela bahçelerimiz olduğu zaman ne yapıyoruz sevgili dostlarım? Hani bahçemizi ektikten sonra söküm zamanından sonra bahçemizi tekrardan belliyoruz, hava aldırıyoruz. Hani kış üzerinden geçiyor, yazın tekrar ekiyoruz. Nasıl toprak yenilemesi yapıyorsak aynı şekilde de bu <clears throat> Çiçeklerimizde de toprak değişimi yapmak zorundayız. Peki ben bugün çiçeklerimi vereceğim. Arkadaşlar burada 1 litre suyum var. 1 tatlı kaşığı şekerim var. Hepsini karıştırıyorum. 1 litre suyun içine 1 tatlı kaşığı toz şeker. İyicene karıştırdıktan sonra arkadaşlar birer çay bardağı gelecek şekilde saksılarımıza hepsine veriyoruz. Sevgili dostlarım, kalanşo çiçekleri zaten çok hassas ve narin bir çiçek türüdür. Soğuğa dayanıklıdır ama sıcağı çok fazla sevmez. Bunun bulunduğu ortamda zaten arkadaşlar çok fazla serin alması gereken bir ortamdır. Çünkü sıcağı sevdiği zaman sevmediği için direkt un biti olmaya çok meyillidir. Aynı yaprak güzeli gibidir. Onlar da çok hassas ve narin bir çiçek türüdür. Asıl bizim mevzular şu an değil de dışarıdan içeri aldığımız zaman başlayacak. Şimdi de daha içeri almak için çok ama çok erken sevgili dostlarım. Daha almayı düşünmüyorum. Bir Kasım ayı falan bir geçsin. Kızım dur. Kasım ayı falan bir geçsin sevgili dostlarım. Ondan sonra almayı düşünüyorum. Zaten alacağımız zaman da kış ayında evinizde nerede konumlandırmanız gerektiğini de zaten sizlere bahsedeceğim. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın sevgili dostlarım. Yorumlar kısmında mesajlarınızı görüyoruz sevgili dostlarım. Genellikle sizlere dönmeye çalışıyoruz ve dönüyoruz. Veyahut da Arısoyun Hobileri YouTube, Instagram adresimiz var. Bizler oradan da DM yoluyla soru soruyorsunuz arkadaşlar. Genellikle sizlere cevap veriyorum. Cevap vermediğimiz zamanlarda ise muhakkak o gün veya da 1-2 gün sonra o konuyla ilgili video çekeceğim zaman dönüş yapmıyorum sevgili dostlarım. Bizlere de bu yüzden kırılmayın. Sizi tekrardan Allah'a emanet ederek vedalaşıyorum.